Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Hepinize hayırlı pazarlar. yirmi Ekim iki bin yirmi dört pazar gününden hepinize hayırlı pazarlar. Hayırlı günler dilerim. Evet, sonbaharda sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Gerçi ortasındayız ama maşallah kış havası hissediyoruz gerçekten. Evet, şimdi sıcaklığa bakalım arkadaşlar. Ülkemizde mavi renkler etkili olmaya devam ediyor. Biliyorsunuz mavi renk nasıl üşüdük. İşte bu mavi renk arkadaşlar. Nasıl soğuk havaya evvelallah neden olduğunu gördük. Ve önümüzdeki hafta biraz sıcaklık şöyle e, İç Anadolu doğusu, Orta ve Doğu Karadeniz hariç, Doğu'nun kuzeyi hariç arkadaşlar biraz ılımanlaşabilir. Güney bölgeler daha bir ılıman olabilir. Ara sıra kuzeyden geçen serin dalgalar var arkadaşlar. Evet, şöyle Ekim'in sonunda bir dalga geçişi görülüyor. Evet, soğuk dalga. Hemen ardından arkadaşlar şöyle bir ilkbahar havasına inşallah benzeyen bir hava tekrar yaşayabiliriz. Hemen ardından ayın beşi itibariyle görüyorsunuz kuzeyden sarkan devasa soğuk hava kütlesi ve aşırı yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Hemen e, bu yağışlara da bakalım. Evet, ülkemizin doğusunda arkadaşlar, Doğu Karadeniz'de, Doğu'nun kuzeyinde kar yağışları bekleniyor. Yarından itibaren İç Anadolu doğusunda da kar yağışları ihtimali var. Evet, ardından arkadaşlar şöyle Cuma'ya kadar hava ülkemiz genelinde günlük güneşlik olabilir. Ara sıra bulutlar geçebilir kuzeyimizden. Önümüzdeki Cuma'dan itibaren biraz şöyle kuzeyden bulutlar tekrar geç, geçiş olabilir arkadaşlar. Bulut geçişleri. E, fakat genel olarak hani e, bugünlere bakarak arkadaşlar daha bir ılıman hissedebiliriz. Fakat ay sonu tekrar e, soğuk havalar başlayabilir. Fakat hemen Kasım'ın başında hemen ilkbahar havası bekleniyor arkadaşlar. Ama hemen sonrasında ise çok kuvvetli bir alçak basınç dalgası bekleniyor arkadaşlar. Adeta e, yani arkadaşlar adeta sonbaharın e, intikamı diyebiliriz. Eyvallah, öyle diyemeyeyim de yani. Adeta arkadaşlar e, bu Akdeniz'deki durgun havanın acısı adeta çıkıyor arkadaşlar. Evvelallah bu sistemle diyebiliriz. Ege ve Akdeniz'de çok ciddi sel ihtimali bulunuyor arkadaşlar. Sel, fırtına. E, adeta arkadaşlar kuraklığın acısı fena çıkacak gibi görünüyor, öyle diyelim. E, gerçekten sonbaharın sağlam bir evvelallah adımı diyebiliriz. Ka- Kasım'ın ilk haftasına dikkat diyelim arkadaşlar. Ege, Akdeniz çok şiddetli fırtına ve sel ihtimali var. Görüyorsunuz arkadaşlar çok şiddetli bir yağış. Ve bu yağışın ardından arkadaşlar Trakya'ya bile kar ihtimali var. E, bunu da inşallah yakından değerlendiririz. Şimdi e, rüzgar durumuna bakalım arkadaşlar. Rüzgarımız şu anda Ege'de biraz kuvvetli görünüyor. Akdeniz'de, Akdeniz'in doğusunda biraz kuvvetli olabilir. Marmara'da biraz orta şiddet. Diğer bölgelerimiz e, pek rüzgarlı değil arkadaşlar. Normal. E, Çok kuvvetli bir rüzgar ihtimali yok şu an için. Fakat hemen inşallah arkadaşlar evvelallah bu Kasım'ın başında beklenen sistemle gerçekten e, çok aşırı bir fırtına da bekleniyor. Hemen ona da inşallah geçelim. Bakın Ekim'in sonunda bir rüzgarın tekrar kuvvetlendiği görülüyor. Fakat bu kısa süreli bir esinti arkadaşlar. Hemen ardından havalar biraz durgunlaşabilir. Hatta bayağı durgunlaşabilir. Ardından çok şiddetli bir lodos fırtınası arkadaşlar. Ege, Akdeniz, Akdeniz ve İç Anadolu görünüyor şu an için ama bu değişebilir. Batı bölgelere de kayma ihtimali var. Ülkemizin neredeyse tamamı etkilenebilir arkadaşlar. Çok şiddetli lodos fırtınası bekleniyor. E, bu yağışlarla birlikte. Evet, şimdi Winday'a bakalım arkadaşlar. Winday'a bakalım. Tabii Winday bu burada e, E J M F'ye bağlı olduğu için bu sistemi pek fazla göstermiyor. Evet, bayağı bir soğuduk arkadaşlar ama Akdeniz havzası bayağı yine ılıman. Yine pastırma izi havası var. Evet arkadaşlar ve şöyle baktığımızda ise <clears throat> gerçekten güneyimizde hava hiç fena değil. E, ılıman, sıcacık bir hava var. Ve bu sıcak hava arkadaşlar <clears throat> yani rüzgar e, durduğu anda şöyle bir çayım içeyim arkadaşlar. <clears throat> Yani rüzgar yavaşladığı anda arkadaşlar e, buradaki sıcak hava bize doğru yükselmeye başlıyor. E, çünkü denizin ılık olması gerçekten bizim için e, ılık hava bakımından avantaj arkadaşlar. Çünkü bayağı bir soğuduk yani artık bir ılıman havada zamanıdır inşallah. Zaten kışa doğru ilerliyoruz arkadaşlar. E, şu an için evvelallah e, yine iyi bir kış alameti var. Gerçekten Ekim'de bu soğuğu yaşamak arkadaşlar. Eyvallah gerçekten tam beklediğim bir havaydı. Ee, inşallah güzel bir kış alameti olabilir. Zaten tüm gidişatta inşallah öyle görünüyor. Evet, Akdeniz havzasında arkadaşlar önümüzdeki şöyle bu ılık hava salı, çarşamba biraz etkisine gelebiliriz. Yani hava bayağı bir yumuşayabilir arkadaşlar. Geceler bile e, yumuşayabilir ama bu kadar sert e, tabii soğuk olmaz belki ama biraz daha serin, daha bir nispeten daha bir ılıman olur ama yine serin olabilir geceler. Evet, önümüzdeki hafta arkadaşlar kuzeyden geçen dalgalar var. Ay sonu yine bir e, soğuk hava dalgası görülüyor. Asıl sistem arkadaşlar e, ayın beşi gibi, yani Kasım'ın e, iki, üçü ile beşi arası arkadaşlar. Kuvvetli sağanak yağışlar, fırtına ve ardından soğuk ve kar bekleniyor ve bu sistem e, ciddi bir soğuk, soğuk hava dalgasıyla bize ilerleme ihtimali var. Tabi arkadaşlar böyle sistemler, yani Balkan kökenli sistemler, şimdi Balkanlardan gelen ve Akdeniz'de böyle patlamaya neden olan evvelallah sistemler biraz aslında arkadaşlar soğuk havada bize bizden ileri kaymasına neden oluyor. Yani ileri zaman için ılık hava demek aslında böyle bu tür sistemler, yani kuzey batılı gelen sistemler arkadaşlar. Yani bu, bu sistemi biz Sibirya üzerinden aldık.
Ve bu sistem bize tabiri caizse bir çöktü arkadaşlar. Tepemize adeta böyle bir e, çöktü arkadaşlar. Tepemize çöktü diyebiliriz ve bizden bir, bir süre kalkma, kalkmadı. Hala da devam ediyor zaten. Fakat Balkanlardan gelen sistemler arkadaşlar böyle biraz gelip geçicidir. E, bu sistemler çok fazla yaşanırsa yine bu kış bu kış arkadaşlar biraz şey yapabilir, yani etkili, olumsuz etkisi olabilir ama bakalım. E, Sibirya'dan gelen soğuklara bakacağız. E, buradan salınımlara bakacağız arkadaşlar. Kutuplardaki e, soğuk hava bölünmelerine bakacağız. Şu an için e, tam belli olmamakla birlikte arkadaşlar Kasım'ın geri kalanında e, havalar şöyle pastırma tadında olabilir. Ama belli değil arkadaşlar. Her an değişimler olabilir. Çünkü gerçekten son yıllarda, son zamanlarda artık ani değişimler çok fazla yaşanıyor. Şimdi üst seviye soğuklara bakalım arkadaşlar. Çok belli, belir, belirlenen bir etkidir. Yani bir evvelallah daha çok havanın nasıl olacağını arkadaşlar buradan evvelallah daha iyi anlayabiliyoruz. Bakın mor kütle arkadaşlar yavaş yavaş Azerbaycan Kafkaslara doğru ilerlemeye başlıyor. Artık pazartesiden yani salıdan itibaren doğu bölgelerde çok soğuk oluyor. Özellikle arkadaşlar e, bu sefer Güneydoğu, yani çok aşırı sıcak dediğimiz Güneydoğu bile böyle buz kesebilir arkadaşlar. Çok soğuk bir hava dalgası bekleniyor. Azerbaycan'a görüyorsunuz. Doğru ardından İran'a doğru ilerleyen bir soğuk mor kütle var. Türkmenistan tarafı biraz da etkileniyor. Ardından bu sistem arkadaşlar ta Irak tarafına kadar inme ihtimali var. Evet, salı salıdan itibaren yani çarşamba, şöyle perşembe arkadaşlar havanın biraz ılımanlaşması bekleniyor. Önümüzdeki hafta yine hafta sonu böyle bir dalgalı arkadaşlar. Gece bir gün soğuk bir gün sıcak olabilir. Yani cumartesi mesela cumartesi cuma gecesi soğuk olabilir. Cumartesi tekrar hava ılıman olabilir. Ardından önümüzdeki pazar da hiç fena değil arkadaşlar. İyi bir hava görünüyor. Ee, ılıman. Evet, az sonra tekrar kuzeyden sarkan soğukları görüyorsunuz. Fakat arkadaşlar dediğimiz gibi asıl sistem inşallah Kasım'ın üçü ile beşi arası bekleniyor ki çok daha kuvvetli bir sistem. Ee, gördüğünüz gibi az önce de gösterdiğimiz gibi arkadaşlar böyle sene kuvvetli bir sistem var. Ee, bunu inşallah yakından takip edeceğiz. Ee, Kasım'ın geri kalanında arkadaşlar şu an için tam belli olmamakla birlikte e, belki pastırma yazı yaşanabilir. Çünkü gidişat biraz öyle görünüyor. Fakat değişebilir arkadaşlar. E, son zamanlarda hava bayağı bir değişken, ani değişimlere açık.
Basınçlara da bakacağız arkadaşlar. Evet, ardından e, bakalım. E, şu an için tam net olmamakla birlikte böyle bir ihtimal var. Evet, bu şu an için arkadaşlar odaklanmamız gereken Kasım'ın ilk haftası çok kuvvetli bir yağış hava dalgası fırtınayla birlikte bekleniyor ve Trakya'ya kar ihtimali var. E, bunu inşallah yakından değerlendireceğiz arkadaşlar. Hepinize yeni videomuzda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim. Güle güle.